Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün kafes temizliğimizi tam şimdi bitirdim. Ama henüz yerlerin vidalamasını falan yapmadık. Video yetişmeyecek diye videoyu çekeyim dedim. Çünkü yüklemesi birazcık uzun sürüyor arkadaşlar. Kaliteyi yüksek yüklediğimiz için videonun yüklenmesi bayağı bir uzun sürüyor. Kafes temizliğimizi yaptık. Gördüğünüz üzere suluklarımıza küçük suluğumuzu taktık arkadaşlar. Bunlar ilaç suluğudur. İlaç suluğumuzda şu an probiyotik var. Yarın tüy için geçeceğim vitamin olan kuşlar var ve kızıştırma amaçlı E vitamini vereceğim kuşlarım var. Bunlar hangileri? Tüy için vereceklerim salmada. Salmaya komple tüy geçeceğim arkadaşlar. Bu gene yuvayı boşaltıyor. Bakın daha yeni temizledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ olsun kağıdın üstünü bayağı bir pisletmiş. Kızıştırıcı vereceğim takım burada var. Burada var. Bu zaten bayağı bir kızgın. Buna zaten E vitamini veriyordum. Bugün probiyotik verdik. Tekrardan E vitamini geçeceğim. Bugün bu videomuzda bunu eşe atacağız. Bu videomuzun amacı o arkadaşlar. Biliyorsunuz en son eşe attığımızda painted dişiyle eşe atmıştık. Niyeyse anlaşamadılar. Çok anlam veremedim. Dişi büyük ihtimalle erkeğini beğenmedi. Eşlediğimiz takımlardan gelen güzel haberler var. %100 çiftleşme gerçekleşti arkadaşlar. Bunlar da en geç 10 gün içerisinde ilk yumurta gelecek. Düzenli çiftleşme başladı. Bunlarda şu an bir hareket yok. Bunlara da E vitamini vereceğim. Bunlara daha E vitamini başlamadım. Bu takımla beraber bu takım bir de buradaki eşe atacağım takıma E vitamini geçeceğim. Bunu atacağım dişiyi inanın tahmin bile edemezsiniz şu anda. Hepiniz aşağı salmadan bir kuş düşüneceksiniz ama ben yukarıdaki salmada bir tane dişim var. Onu eş olarak atacağım arkadaşlar. O da hangisi? O da kralımızın kızı. Bakın şöyle arkada gösterelim. Yeşil. Kendisi hafif tüylü ama çok problem değil. Biliyorsunuz bunun tüylerinde problem vardı. Kanat kuyruk yoktu. Ama iğneyi vurduk. İğneyi vurmadık hatta daha doğrusu. Depomin var. Depomin kullandıktan sonra gördüğünüz gibi bunda da şovkan var bu arada. Babasını hemen göstereyim sizlere arkadaşlar. Babamız bu. Babamız buradaki yeşil. Bugün bunları eşe atacağız. Olacaklarını düşünüyor musun dersen olacaklarını çok düşünmüyorum ama denemek istiyorum. Olabilirler tabii ki. Niye olmasınlar? Çünkü daha önceden aynı salmadalarda kurlaşıyorlar mıydı, kurlaşmıyorlar mıydı bilmiyorum. Dişinin burada anlaştığı erkek var mı? Dişinin burada anlaştığı erkek var. O da hangisi? Gitti gene en kendine uzak vasıftaki, ayardaki kuşu gitti beğendi arkadaşlar. O da şu mavi beyaz erkek. Bunu beğendi. Dişi niye erkek salmasında tutuyorsun diye düşünen arkadaşlarımız olabilir. Normalde aşağısı bizim dişi salmamız arkadaşlar. Yukarısı erkek salmamız. Bu dişiyi aşağıda çok rahat bırakmıyorlardı. O yüzden dedim ki hani hayvan strese giriyor. Tüylerin gelişimi daha yavaşlıyor dedim. Üst salmayı aldıktan sonra bir de depomin tamamen geçtikten sonra gördüğünüz gibi kanat, kuyruk her şey tamamen var arkadaşlar. Japonesimiz bakın yuvaya girdi. Dişimiz yuvada. Erkek de giriyor bu arada yuvaya ama şu anda yuva ağzında bekliyor. Araları gayet güzel. Anlaşmalarında bir problem yok. Kavga, dövüş hiçbir şey yok arkadaşlar. Gayet güzel gidiyor her şey. Yeni çıkan yavrularımız var. Şovlardan bayağı bir yavru geliyor şu anda. Çoğunu zaten kendim ayıracağım arkadaşlar. Şuradan bir tane yakalayalım kuşumuzu. Bu arada dediğim gibi hafif tüydü ama çok problem yaratmaz arkadaşlar. Kafayı gözü görüyorsunuz. Hatta şöyle ben bir tutayım.
Orada beyazla mavi gene büyük ihtimalle aynen. Şu beyaza çok uyluyorlar ya. Beyazın diğerine de çok uyluyorlar. Hatta kafasındaki tüy yolmuşlar hayvanın. Bakın şu arkadakinin. Önümüzdeki sezon bunun duyurusunu da yapayım. Önümüzdeki sezon salmanın arka fon rengini değiştireceğim arkadaşlar. Düz beyaz yapacağım. Ona karar verdim. Bakın dişimiz bu. Bu kafasını sağa sola hareket ettirdikçe ensesinden bayağı bir tüy değiyor bana. Bakın lacewing'imiz de yuvada. <laughs> Arkadaki erkekler çıldırdı bu arada. Tüyleri görüyor musunuz arkadaşlar? Alnından patlayanları. Bu ayardayken normalde eşe atmazdım. Bu arada bunun zamanı geldi. Nasıl bir zaman geldi arkadaşlar? Bu bizim bu sezonun ilk aldığımız yavruları. Bakalım. Erkek bir kafayı kabarttı. Ne dersiniz? Bunlar da aslında elinde çiftleşebilir biliyor musunuz? Erkek çok yabani değil çünkü arkadaşlar. Salmadayken bayağı bir alışmıştı bana. Şöyle erkeğin yanına koymak istiyorum bunu. Bakalım neler olacak. Yavaştan geliyor erkek. <laughs> Olurlarsa nasıl mutasyonla yavru gelecek? Şimdi bunların genlerini birazcık araştıralım. Erkeğin zaten geni bariz belli arkadaşlar. Resesif. Kendi gibi yavru atıyor veya kendisinin aynı modelinin beyaz rengini atıyor. O da salmamızda var. İsterseniz birazdan gösteririm onu da. Dişimizin kanatında ne var? Dişinin kanatında yeşil renk var. Gri renk var. Mavi renk var. Bir de sarı renk var arkadaşlar. Babası zaten şu yeşil. Annesi de burada yuva ağzındaki sarı yüz olan. Kanatı gayet güzel. Bu arada dişi de kafasını kabarttı. Dişi beğendi erkeği arkadaşlar. Bunu nasıl anlıyorsun diye merak eden arkadaşlarımız, takipçilerimiz oluyor. Bunu nasıl anlıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çok basit bir tüyosu var. Bakın dişinin ensesini görüyorsunuz değil mi? Dişinin ense kabarık. Bu erkeği okeylediği anlamına geliyor. Sırta bakın. Bakın kanat arasındaki tüylere bakın arkadaşlar. Daha orayı tam kabartmamış. Ama şu açıdan bakınca gözüküyor bakın. Kanat arasındaki tüyleri kabarttığı zaman ve ensesindeki tüyü kabarttığı zaman erkeği beğendiği anlamına geliyor. Bunlar %80, %90 olurlar arkadaşlar. Dişi de beğendi bu arada. Dişi keşke tüyde olmasaydı ama tüyde ona da yapacak bir şey yok. Problem yaratmaz. Erkeğin tüyde olup olmaması bizim için daha önemli. Çünkü erkek tüye girdiği zaman arkadaşlar kur yapmıyor. Yorgun olduğu için kur yapmıyor. Dişi her an kuyruk kaldırabilir bu arada. Güzel bir eşleme oldu. Altlarından da daha sağlam yavru gelir. Kendi yavrularından sağlam yavru gelir. Bu dişi de çünkü şovkanı daha ağır arkadaşlar. Önceki eşine göre bu resesifin. Ama bunlardan dediğim gibi yeşil ve gri ağırlıklı yavru gelme ihtimali yüksek.
Onlar da zamanla artık bekleyip göreceğiz yumurtlarlarsa tabii ki. Ama dediğim gibi %80 %90 oranında bunlardan ilk izlenimlerime göre yavru yumurta bekliyorum arkadaşlar. Zaten az çok siz de bu işi biliyorsanız anlamışsınızdır dişinin tepkilerinden ve erkek zaten beğendi. Erkeklik bir durum yok. Bütün iş dişiye kaldı. Onlar orada kurlaşırken şu yuvaya bakmak istiyorum. Bunlar yumurtlamaya başlamıştı. Kaç yumurta bırakmışlar? Bunlar bıraktıkları yumurtayı da kırmışlar. Niye böyle bir şey yapmışlar acaba? Bunları da ayırmanın zamanı geldi. Bu dişiyi videodan sonra ayıralım arkadaşlar. Hatta bu dişiyi olmazsa şuna bile eşe atabilirdik ya. Vallahi yumurta olmadığını bilseydim dişiyi alıp buradaki resesifle eşe atardım ki altlarından gelecek yavru kesinlikle resesif veya painted gelirdi arkadaşlar. Başka bir renk gelmezdi. Bu dişi gen aktarmıyor. Hani kendi genini aktarmıyor. Eşinin geni neyse, erkeğinin geni neyse o gen ağırlıklı yavrular veriyor ki bunu zaten 2-3 tane erkekle denedik. Net bir şekilde de altından gelen yavrulardan test ettik, gördük arkadaşlar. Bu dişiyi öyle bir şey yapabilirdik. Ama dediğim gibi bilmiyordum. Vallahi bilseydim inanın bekletmezdim bile yani erkeğe bu kadar tek başına. Dişiyi alır atardım ama bunları ayırmam şimdi bakın. Dişi cidden çok beğendi erkeğini. Gayet de güzel. Bu arada odamızın ısısını ve nemini merak eden arkadaşlarımız da oluyor. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Bakın 22.8 oda ısımız, 52'de derece nem var arkadaşlar. %52. Erkek biraz uylasa, erkek yeni açılıyor farkında mısınız? Erkek birazcık uylasa, dişinin üstüne gitse arkadaşlar, dişi cidden direkt kuyruk kaldıracak durumda. Hani o pozisyonda duruyor dişimiz şu anda. Erkeğin sadece biraz daha üstünlük kurması lazım. Dişi zaten hani üstünlük kurmasını engelleyecek bir durum yaratmıyor erkeğin zaten. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir hani ters bir hamle veya vurayım atayım gibi bir şey yok. Şu üstteki dişi gibi değil yani. Onlarda birazcık durgunluk var. Onlardaki durgunluğun sebebi de dişi tüye girdi arkadaşlar. Onun durgunluğu o. Başka bir durgunluk sebebi yok yani. Bunların yavruları çok muazzam geliyor. Bunların yavrularını bir iki gün sonra göstereceğim sizlere. Yakın zamanda da bunlar büyük ihtimalle yumurtlayacaklar ki dişimiz zaten şu anda yuva hazırlığına başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten videonun başına gördünüz. Yuvadaki bütün tava malzemelerini alıp direkt kafes tabanına atıyor. Yuvayı boşaltıyor ki yani bir daha kuluçkaya hazır bir şekilde gelsin diye. Yuva açılış yapmamı isteyen arkadaşlarımız oldu. Onu da dediğim gibi arkadaşlar bir veya iki video sonra yapmayı planlıyorum. Bütün yuvalarımızda neredeyse şu anda yavru yumurta var. Özet geçecek olursam sizlere yavru var, sayısını söylemeyeyim. Yumurta var, yavru çıkmadı daha, yumurta var. Bunlar da çıkmadı yanlış hatırlamıyorsam. Yumurtlayacaklar ama bu takımı da bozacağım ben arkadaşlar. Bunlar da yumurta vardı, sağ olsunlar kırmışlar. Yumurta var, yavru yumurta var, yavru var, boş. Yavru sultanlar var, yumurta var, boş, yavru yumurta var, yumurta var, yumurtlayacaklar. Bakın lastikler biraz önce çıkmış, tekrardan geri girmişler.
Ya araları bunların çok çok iyi. Cidden çok sevindim bunların direkt anlaşmalarına. Beni çok yormayan kuşlara, çok bekletmeyen kuşlara ayrı bir sempatim oluyor arkadaşlar. Sizlerde de eminim bu durum vardır. Bu sezon mesela şansımız bayağı bir yaver gitti açık konuşmak gerekirse. Hani bakımı elimizden geldiğince tabii ki yaptık ama biraz da şans olması lazım arkadaşlar bilginin yanında. İzlenimlerimize göre kuşlarımızı eşe attık. Bir ay içerisinde hepsinden yavru yumurta aldık. Güzel de oturtturduk. Hepsi de bu arada yeni eşleme arkadaşlar. Hani önceden eş olup da atıyorum mesela bunlar eşleme. Bunları ben bir dahaki sene eşe attığım zaman eşlemiş olmayacağım. Çünkü bunlar yeni eşleme olmayacak daha doğrusu. Bunlar zaten önümüzdeki geçen sezonda bize düzenli olarak yavru yumurta vermiş olan takımlar. Ama ben bu erkeği ayırıp gidip üsttekinin dişisiyle eşe atarsam bu bir yeni eşlemedir arkadaşlar. Daha önceden eşe atılmayan kuşlar. Öyle söyleyeyim. Benim bu sezon yaptığım kuşların hepsi önceki sezonda eşe atılmayan kuşlardı ki zaten çoğu yavruydu arkadaşlar, hatırlarsanız. Yavrulardan aldık, yaşına gelmelerini bekledik. Daha çoğu yaşına bile girmedi. 11 aylık olanlar var, 10 aylık olanlar var. Dişimiz mesela 10 aylık civarı, 9-10 aylık civarı. Yani eşe atacağım zaman geldi dişi ama onun tek beklememin sebebi kanat ve kuyruk tüyünün düzelmesiydi. O da düzeldi gördüğünüz gibi. Daha da toparlanacak tabii ki. Depomu geçmeye devam edeceğiz. Gelişimini de sizlerle beraber takip edeceğiz. Salmamızdaki yavrularımız bayağı bir canavarlaştı bu arada, onu söyleyeyim sizlere. Gördüğünüz gibi oradan oraya uçmalar, kurlar, birbirlerine baskınlık kurmalar. Yani bunlar gayet güzel olaylar. Hayvanların kendilerine güvenleri geliyor. İşleri öğreniyorlar arkadaşlar. Kur yapma işini öğreniyorlar. İşlerinde zaten anaç kuşlarımız da var. İşte burada Japonesimiz olsun. Ortadaki mavi beyazımız olsun. Bu da yavaş yavaş anaçlamaya başladı. Bu mavi beyazımız da anaçlamaya başladı. Resesif erkeğimiz vardı. Bunlar yavrulara kurlaşmayı öğretiyorlar arkadaşlar. Kolayca baskınlık sağlamayı öğretiyorlar. Gayet de güzel oluyor. Hiçbir problem yok. Buradaki resesif yavrularımı göstermek istiyorum sizlere. Çok muazzam renkleri var. Zaten siz de görünce direkt gözünüz seçiyordur arkadaşlar. Bakın bu resesif. Yerdeki beyaz resesif. Erkek ama kalıp olarak 10 numara bakın. Sakallar falan da gayet güzel. Bunlar kendini kurtardı. Kendini kurtaramayanlar burada. Bunları ben hala kendim besliyorum. Bu babanın kopyası arkadaşlar. Bunun ne olduğu belli değil. Çok farklı bir renk. Bu ikisinin arasında seçim yapacak olursanız durumuna göre tünektekinin durumu daha iyi şu anda. Bu arada dişimiz yuvaya gidiyor. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Bunları arkadaşlar şöyle söyleyeyim, çok beklemeyeceğiz. Gayet güzel oldu. İyi ki de eşlemişiz. Bakalım. Şu an bekleyeceğimiz hangi takımlar var? Bekleyeceğimiz kral var. Kralı bekleyeceğiz. Alttaki takımı yeni eşleme yapacağım bu arada, onu söyleyeyim. Onlar yumurtayı kırdıysa artık randuman çok alamayız gibime geliyor. Açık konuşmak gerekirse. Onları dişisini alacağım. Onu atacağım dişim var mı? Dişi dolu varsa almadı. Hatta olmazsa kremiyo dişimi dahi atabilirim. Bakın kremiyo dişim de çok muazzam oldu arkadaşlar.
Şöyle gösterelim. Bakın suluk kenarında en solda. Gayet de güzel. Onu atabilirim. Bunu kesinlikle ayıracağım ama onu söyleyeyim. Bunu hemen eşten ayırmam lazım. Hatta bunu tekrardan kralla eşlesem bile direkt yumurta bunların altından gelecektir arkadaşlar. Attıkları yavrular da gayet güzel zaten. Attıkları yavruları biliyorsunuz. Bir tane yavruları burada yumurtaya yatıyor dişi. Bir tane erkeğe burada yavru yumurtaya yatıyor. Bir tane erkeğe burada yumurtaya yatıyor. Hani hepsinden de verim aldım. Kanatlı da gayet güzel. Güzel de yavru veriyorlar açık konuşmak gerekirse. Evet. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir eşleme oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Zaten görüyorsunuz dişimiz yuva ağzında sürekli, erkek de kuyruğunu çekiyor. En sevmediği şey dişinin bu arada. Sinirine gidiyor dişinin çok fazla arkadaşlar. Kanat kuyruk sorunu yaşadığı için dokunulmasından çok hoşlanmıyor. Normalde de hoşlanmaz ama bu daha da hoşlanmıyor arkadaşlar. Yuvaya giriş çıkışlar bugün büyük ihtimalle başlayacaktır. En geç 15 ya da 20 güne kadar ilk yumurta bunlardan kesinlikle gelecek gözüyle bekliyorum. Bakın demiştim ya bunlar yakında yumurtlarlar diye. Bunlar da çiftleşmeye başlamışlar. Erken başlamışlar. Keşke başlamasalardı. İnşallah yavrulara bir zarar vermezler. Yavruları takibini yapacağız. Bunların da çiftleşmesini ufak ufak izleyelim. Ondan sonra sizlere veda edelim arkadaşlar. Biz bunlar çiftleşsin diye beklerken karşı kafesteki kuşlarımız çiftleşmeye başladılar. Bu arada bu takımı da daha bozmayacağım. Altlarından gelen yavrular hem renk olarak benim en çok istediğim hem de vasıf olarak çok da güzel vasıfta yavrular vermiş olmaları arkadaşlar. Bunları ayırıp da bir de hani heyecan yaratmaya gerek yok. Gayet güzel ve çok tutulan mutasyonda yavru attılar arkadaşlar. İnşallah bu kuluçkada gene aynı mutasyonlarda yavru atarlarsa beni sevindirecekler. Evet. Sizlerden ricam kanalımıza hala abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kuşlarınız için alışveriş yapabileceğiniz biliyorsunuz sitemizi kurduk. Aytan Pet yazarsanız Google'a çıkacaktır. Ben aşağıya zaten linkini de bırakıyorum. Oradan da bakıp alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hani çiftleşmeyen kuşlarınız varsa yukarıdakiler gibi düzenli olarak E vitamini geçtiğiniz zaman veya kızıştırıcı setimiz var tohum destekli arkadaşlar. Onun yanında bir de takvim gönderiyorum. Onları uyguladığınız zaman çiftleşmeyecek kuş yok. Anlaşıp da daha doğrusu. Anlaşamazsa zaten ona yapacak bir şey yok ama eş tutmuşlarsa çiftleşmeyecek kuş yok bu takviyeye geçtikten sonra. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.